Sayın Rektörüm, rektör yardımcılarım, öğretim üyelerimiz, sayın ailelerimiz, çok sevgili öğrencilerimiz, iki bin yirmi beş yirmi altı eğitim öğretim dönemi beyaz önlük giyme törenine hoş geldiniz. Sizlere bu kalabalık katılım için de teşekkür etmek istiyorum ve saygılarımı sunuyorum. Bugün burada Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi olarak gurur dolu bir etkinliği gerçekleştirmek için bir aradayız. Beyaz önlük giyme törenimiz aslında geleceğin hekimlerine onları bekleyen sorumluluk dolu yolculuğun ilk adımlarını atmaları için düzenlenmekte. yirmi yıldır bu etkinliği düzenliyoruz. yirmi yıldır birinci sınıfa heyecanla başlayan öğrencilerimizi karşılıyoruz ve bu beyaz önlüğün sorumluluğunu onlara hissettirmek için bu törenleri gerçekleştiriyoruz. Sevgili öğrencilerimiz, Türkiye'de çocukların olmak istedikleri meslek sorulduğunda birinci sırada olan her anne ve babanın hayali hekimlik mesleğini kazanmış bulunuyorsunuz. E, gerçekten çok yüksek puanlarla bu sene öğrencilerimizi kabul ettik. Bundan da çok gurur duyuyoruz. Pırıl pırıllar hepsi ve e, bunun heyecanını da çok hissediyoruz. Yine sayın velilerimiz, sizleri de öğrencilerimizin bu onurlu yolculukta yalnız bırakmadığınız için teşekkür etmek istiyoruz. Ama en büyük teşekkür yine bu onurlu yolculukta bilgilerini, deneyimlerini, bilimselliklerini, rol modelliklerini öğrencilere aktaracak olan hocalarımız, öğretim üyelerimiz. Çok kalabalık bir grup geldi. O yüzden çok gururluyuz, çok mutluyuz. Onlarla bizim eğitimimiz e, niteliğini arttırıyor. U T E A K'ta bildiğiniz gibi üçüncü dönem akreditasyonumuz var. İlk akredite olan e, bölümlerden birisiyiz. Ve e, burada en güçlü yönümüz aslında öğretim üyelerimizin istekle eğitimlerini sürdürmeleri. Bu bizi çok mutlu ediyor. O yüzden çocuklarınızı gerçekten gururla emanet alıyoruz ve rol modelliğimizle de e, öğrencilerimizi eğitiyoruz. En büyük teşekkürümüz de bilim ve gönülden olduktan sonra gerçekten hep yanımızda olan e, rektörümüz Profesör Doktor Özlenen Özkan hocamız. Fakültedeki ilk dersimizden itibaren öğrencilerimiz sizi görmek çok istiyorlardı. Ben o yüzden onların heyecanını yarıda bırakmak istemiyorum. Çok e, toparlayıcı bir konuşma yapmak istedim. Size bırakmak istiyorum sahneyi.
E, tıp fakültesine ilk gün girdiğiniz hislerinizin, heyecanınızın, bütün giydiğiniz beyaz, bugün giydiğiniz beyaz önlükleriniz ile devam etmesini ve tüm meslek hayatınıza yansımasını dilerim. Öğrencilerimize başarılar diliyorum.
Değerli meslektaşlarım, kıymetli aileler, sevgili genç meslektaşlarım. Bugün burada Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültemizin geleneksel ama bir o kadar da anlamlı törenlerinden biri olan Beyaz Önlük Giyme Töreni için bir aradayız. Hepiniz hoş geldiniz. Tabii takdir edersiniz ki bir yıl boyunca o kadar çok tören oluyor ki ama kusura bakmayın Cengiz Hocam, Şükrü Hocam benim için belki de en e, heyecan verici, en kendimi iyi hissettiğim törenlerden başında geliyor Beyaz Önlük Giyme Töreni. Bugün bir ünvan kazanmanın değil, insanlığa adanmış bir yolculuğa başlamanın onurunu yaşıyorsunuz sevgili gençler. Ben yirmi yıl önceki halimi düşünüyorum. Düşünüyorum gerçekten o heyecanı hala koruduğunuz zaman başarılı oluyorsunuz zaten. Şu önlüğü makamda bile giymek istiyorum. Çok güzel bir e, önlük taşıyorsunuz elinizde. Bugün sadece bir mesleğe değil, yaşamın kendisine yemin edeceksiniz birazdan önlüklerinizi giyerek. Giyeceğiniz beyaz önlük, bilime ve insanlığa hizmet etme kararlılığınızın, vicdanınızın ve meslek onurunuzun simgesi. Hekimlik, anlamı çok derin bir kelime. Bir hayatı kurtarmanın, bir bedeni onarmanın, bir ruhu yeniden yaşama döndürmenin adı bu, hekimlik. Bu yüzden hekimlik yalnızca bir meslek değil, insanlığın en kutsal görevlerinden bir tanesi. İnsanlık binlerce yıldır aynı sorunun peşinde aslında. Binlerce yıldır, ta simyacılardan bu zamana kadar. Yaşam ne kadar uzatılabilir, sonsuz yaşam mümkün mü? Bir zamanlar ortalama yaş kırktı. Bir ateş yükseldiğinde, bir yara infekte olduğunda herkes çok çaresizdi. Sonra tıp ilerledi. Pasteur mikrop teorisini buldu. Fleming antibiyotiği keşfetti. Bernard ilk kalp naklini yaptı. Aşılar, görüntüleme teknikleri, organ nakilleri, yapay zeka destekli tanı sistemleri. Bugün artık yaşamı yalnızca uzatmıyoruz. Onu daha anlamlı, daha kaliteli ve daha insanca yaşatabiliyoruz. Ama asıl soru şu, yaşamı uzatabiliriz belki, peki yaşamın değerini koruyabiliyor muyuz? Hele hele son zamanlarda etrafımızda bu kadar savaş varken çok da emin değilim. İşte hekimlik bu soruya her gün cevap arayan bir meslek. Çünkü biz sadece yaşatmaya değil, yaşamın anlamına hizmet etmeye söz verdik arkadaşlar. Siz de altı yıl sonra söz vereceksiniz. Tıpta büyük dönüm noktaları mevcut. Hepimizin tarihten okuduğu, şu anda da belki şahit olduğu. Tıp tarihi insanın kendini anlama hikayesi aslında.
Hipokrat, önce zarar verme diyerek tıbbın vicdanını inşa etti. Primum non nocere. Vasiliu insan anatomisini çizdi, tıbbın gözlerini açtı. Pasteur ve Koch görünmeyeni görünür kıldı, mikropları keşfetti. Fleming, küflenmiş bir petri kabında insanlığın kurtuluşunu buldu. Penisilin. Watson ve Crick, D N A'nın yapısını çözüp yaşam şifresini açığa çıkardı. Christian Werner ilk kalp naklini yaparak ömrünün sınırlarını genişletti. Akdeniz Üniversitesi'nin çok değerli hocalarından bir tanesi Ömer Özkan Hoca da dünyanın ilk rahim naklini yaparak kısırlık tedavisinde bir çığır açtı. Bu insanlar, bu insanlar sadece bilimi ilerletmediler. Onlar aynı zamanda vicdanın ve insan sevgisinin ışığında yol aldılar. Çünkü bilim vicdanla birleştiğinde anlam kazanıyor. Hekimliğin gücü, bilimin soğuk bilgisini insanın sıcacık kalbiyle buluşturabilmesinde aslında. Her kararınızda bir hayatın kaderi var ellerinizde, ruhunuzda. Bir hastaya nasıl baktığınız, nasıl dinlediğiniz, nasıl umut verdiğiniz, bunu o kadar net görebiliyorum ki bazen asistanlarımdan, meslektaşlarımdan, ben bazen kendime dönüp baktığım zaman bile siz hastayı hakikaten derinden kalbinizle dinlediğiniz zaman ortaya çıkardığınız sanat bambaşka oluyor. Bunların her biri etik değerlere ve vicdana dayanan bir sanat. Tıp bir sanat aynı zamanda. Siz birer sanatçısınız. Bilim size neyi yapabileceğinizi öğretiyor ama vicdan size neyi yapmamanız gerektiğini hatırlatıyor ki haberlerde çoğu zaman birçok kötü örnek de görüyoruz. Teknoloji size nasıl anlatıyor ama etik ilkeler nedenini açıklıyor. Unutmayın, bilimin ışığı çok güçlü ama vicdanın rehberliği olmadan çoğu zaman körleşebiliyor. Gerçek hekimlik bu ikisini dengeleyebilmek. Hayat hala çözülmemiş bir gizem. O kadar çok gizem var ki sizin çözmeniz gereken. Çok şanslısınız. Bir kalbin neden atmaya devam ettiğini, bir hücrenin neden yaşlandığını, bir ruhun nasıl iyileştiğini tam olarak hala bilmiyoruz. Ama işte hekimlik bu gizemin içinde ilerlemeye devam eden bir ışık. Sizler bu gizemin yeni kaşifleri olacaksınız. Belki yaşlanmayı geciktiren bir tedavi içinizden biri bulacak. İnşallah, umuyorum. Bizi gururlandıracaksınız Akdeniz Üniversitesi'nin Antalya'yı, Türkiye'yi.
Belki bir organı yeniden büyüteceksiniz. Belki bir gün yaşamın süresini değil ama değerini sonsuza dek değiştireceksiniz. Çünkü tıbbın amacı yalnızca ömrü uzatmak değil, hayatı güzelleştirmek. Siz hayatı güzelleştiren ressamlarsınız. Bir gün teknolojiler değişecek, yöntemler değişecek ama insan var olduğu sürece hekimliğe ihtiyaç asla, asla, asla bitmeyecek. Dünyada tek bir insan bile kaldığı sürece, bir kalp daha atmaya devam ettiği sürece bir hekimin bilgisine, ellerine ve vicdanına her zaman ihtiyaç olacak. İşte bu yüzden hekimlik insanlığın bitmeyen duası, en güzel dualardan bir tanesi. Bilimle vicdanın, akılla merhametin el ele verdiği sürece yüce bir emanet ve sizler o emaneti devralan nesillersiniz. Siz bilimin ışığıyla insanın kalbini birleştiren hekimler olacaksınız. Her kararınızda, her dokunuşunuzda, her tedavinizde yaşamın kutsiyetine, elinizin altındaki canın, kardeşiniz, eşiniz, çocuğunuz olabileceğini asla unutmadan hizmet etmeniz en kıymetlisi. Sevgili genç hekimler, bilimle ilerleyin ama vicdanınızla yön bulun. Araştırın, sorgulayın, asla sorgulamaktan vazgeçmeyin, asla. Gelişin, geliştirin. Ama insanı her zaman merkezinize alın. Bir hastayı dinlerken yalnızca sözlerinizi değil, kalbinizi de, kalbini de duyun hastanın. Çünkü teknoloji iyileştirebilir ama iyileştiren her zaman insandır, hekimdir. Hekim olan insandır. Siz var oldukça tıpta sadece hastalık değil, insanlığı da iyileştirmeye devam edeceksiniz. Demin hocam da bahsetti, bu salonda doksan tane çok kıymetli hocam var. Sizi altı yıl sonrasını hazırlayacak olan ustalarınız. Hekimlik bir usta çırak ilişkisi. Ezelden beri böyle. Ustalarınıza lütfen saygı duymayı asla unutmayın. Sözünüzle, duruşunuzla, giyiminizle, kuşamınızla. Bazen giyim kuşamda birazcık aşırıya kaçabiliyor genç arkadaşlarım. Lütfen duruşunuzla, saygınızla, ustalarınıza, buradaki ustalarınıza saygıya, saygıyla o saygıyı siz hak edin. Lütfen. Değerli konuklar, sevgili öğrencilerimiz, her yıl öğrencilerimize söylediğim gibi bugün de Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bizi hekimlere bıraktığı mirası hatırlatmak isterim. Bunu söylemeden geçmek elbette olmaz. Beni Türk hekimlerine emanet edin sözü. Yalnızca bizlere dayan, duyulan bir güven değil, bilimle, eğitimle, çağdaşlıkla büyüyen bir millet olma idealin ifadesi. Biz eğer bağımsız, Demokratik bir ulus olmak istiyorsak bilimi, liyakatı asla elden bırakmamamız gerekiyor. Bu güvene layık olmak, onun emanet ettiği değerlere, Cumhuriyet'in değerlerine sahip çıkmak, bilimin rehberliğinde insanlığa değer katan bir anlayışla hizmet etmek hepinizin ortak sorumluluğu, hepimizin, buradaki herkesin aslında. İşinizi yapacaksınız, Cumhuriyete sahip çıkacaksınız arkadaşlar. Bu özel günümüzde bizi e, yalnız bırakmayan aileye çok teşekkür ediyorum. Sizin katkınız çok kıymetli. Tabii onlar buradaysa tamamen sizin sayenizde. Ben en büyük alkışı size vermek istiyorum aslında. Umuyorum altı yıl sonra doktor olduklarında, o yemin ettiklerinde de hepinizin ellerine gelip öperler. Bu genç arkadaşlar. Saygıdeğer öğretim üyelerimize de, siz kıymetli ailelerimize ve öğrencilerimize mutlu, huzurlu, başarılı bir eğitim yılı diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Hocaya ya da hocadan sonra bir şey söylemiyorsun, tamam mı?